Kinza hayatına son veriyor. Evin hizmetlisi Kinza'nın odasının kapısını çalar ve Kinza'dan kapıyı açmasını, eğer uyanıksa ona yemek getireceğini söyler. Kinza cevap vermez. Bu sırada Falak gelir ve hizmetliye ne olduğunu ve Kinza'nın uyanık olup olmadığını sorar. Hizmetli ona, bilmediğini, kapıyı açmadığını söyler. Falak Kinza'dan kapıyı açmasını ister. Kinza odanın kapısını açmaz. Falak Kinza için endişelenir ve ona, onun için herkesin, hatta çocukların bile onun için endişelendiğini söyler. Falak hizmetliye kapıyı çalmasına devam etmesini, kendisinin de Timur'u arayacağını söyler. Hizmetli kapıyı çalmaya devam eder ve Kinza'ya çocukların endişeli olduğunu söyler. Daha sonra Falak telefonla Timur'u arar ve ona, Kinza'nın odasında uzun süre kaldığını ve odanın kapısını açmadığını söyler. Timur ona, Süheyl yüzünden üzgün olmalı, lütfen onu kontrol eder misiniz diye söyler. Falak ona, Şehnaz çok uğraştı, hiçbir şey söylemiyor, cevap vermiyor, lütfen eve gel diye söyler. Timur ona, ne oldu, kapıyı açmıyor mu diye sorar. Falak ona, hayır kapıyı açmıyor der. Timur eve geleceğini söyler ve ona, Süheyl'in eve gelip gelmediğini sorar. Falak Süheyl'in eve gelmediğini söyler. Timur ona, Süheyl'in uzun süre önce şirketten ayrıldığını ve şimdiye kadar eve gelmiş olması gerektiğini söyler. Falak ondan hemen eve gelmesini ister. Timur ona, tamam sen git onu kontrol et ve ona iyi bak. Ben Süheyl'i arayacağım diye söyler ve telefonu kapatır. Bu sırada Kinza ilaç içerek hayatına son vermişti. Falak her şeyden habersiz Kinza'ya seslenir ve ondan odasının kapısını açmasını ister. Bu sırada Timur gelir ve Timur da Kinza'dan kapıyı açmasını ister ve sonra Falak'a yedek anahtarların nerede olduğunu sorar. Şehnaz yedek anahtarları getirir ve Timur odanın kapısını açar. Kinza'nın yatağın üzerinde bilinci kapalı bir şekilde görürler. Falak Kinza'dan gözlerini açmasını ister ve Kinza'nın elinde tuttuğu ilaç kutusunu alır Timur'a gösterir. Timur ilaca bakar. Falak Şehnaz'dan su getirmesini ister. Timur ambulansı çağıracağını söyler ve telefonla arar. Falak Timur'dan acele etmesini ister. Falak Kinza'yı uyandırmaya çalışır fakat Kinza gözlerini açmaz. Daha sonra Kinza'yı hastaneye getirirler. Doktor Timur'a, bu bir intihar vakasıdır, ileride bizim için sorun olabilir diye söyler.
Timur ona, ilaçları yanlışlıkla içmiş, öyle bir şey yok diye söyler. Doktor ona, hiç kimse yanlışlıkla tüm hapları almaz, bunu sen bile biliyorsun diye söyler. Timur ona, lütfen tedaviye başlayın, şu anda hayatı tehlikede der. Doktor ona, biz başladık ama sonra diye konuşurken Timur doktorun konuşmasının arasına girer ve ona, siz onu merak etmeyin ben hallederim, ama lütfen yengeme bir şey olmasın, küçük çocukları var, ona ihtiyaçları var diye söyler. Doktor ona, hastanın kocasının nerede olduğunu sorar. Bu sırada Süheyl gelir ve Timur'a, Kinza'ya ne olduğunu, onun iyi olup olmadığını sorar. Timur doktora Süheyl'in onun kocası olduğunu ve kendisinin de kardeşi olduğunu söyler. Doktor ona, tamam sonra konuşuruz, daha sonra ne olursa olsun sana bildireceğim diye söyler. Timur doktora, sana söylemiştim sen merak etme ben hepsini hallederim, lütfen yengemin tedavisine başlayın diye söyler. Doktor tamam der ve gider. Süheyl Timur'a, sana bir şey soruyorum, Kinza'ya ne oldu, o iyi mi diye sorar. Timur ona, akşam Sonya ile birlikteydin değil mi diye sorar. Süheyl ona, ne diyorsun diye sorar. Timur ona, Sonya ile birlikteydin değil mi, onunla ilişkiniz nedir? Bana yalan söyleme, yoksa o kurnaz kızla nasıl bir ilişki kurmak istediğini sana mı söyleyeyim diye söyler. Süheyl ona, bak senin bununla hiçbir ilgin yok der. Timur ona, benim seninle bir ilişkim var, benim yengemle bir ilişkim var. Bugün onun hali o kız yüzündendir ve sana bir şeyi açıkça söylemek istiyorum, eğer yengemin başına bir şey gelirse kimseyi affetmem diye söyler. Falak Timur'a, bütün bunları konuşmamın zamanı değil, sen sadece yengene dua et diye söyler. Daha sonra doktor Kinza'yı kontrol eder ve hastanın artık tehlikeyi atlattığını söyler. Falak Kinza'nın iyi olmasına sevinir. Daha sonra Süheyl Kinza'ya, bunu neden yaptın, sana bir şey olsaydı ben ne yapardım? Siz olmasaydınız çocuklar ne yapardı diye söyler. Kinza ona, bana bir şey olursa sen ne yapacağını düşündün ve buradan git. Git o ucuz kızla evlen diye söyler. Süheyl ona, hayır asla bunu düşünemiyorum bile der ve Kinza'nın elini tutar ve ona, ben sadece seni sevdim der. Kinza ondan elini bırakmasını ister ve elini Süheyl'in elinden çeker. Kinza Süheyl'e, o sahneleri gözlerimden silemezsin, Sonya'nın ellerini tutuşunu öldükten sonra bile unutamam. Yaşamak istemiyorum, senin bu vefasızlığından sonra ölmek istiyorum diye söyler.
Süheyl ona, sana bir şey olmasını istemiyorum, eğer bir hata yaptıysam unut gitsin, lütfen beni bağışlayın, çocuklar için beni bağışlayın. Benden böyle gözlerini kaçırma diye söyler. Kinza ona, eğer bir hata yaptıysan diyorsun ve bu hala hata yapmadığınızı hissettiğiniz anlamına gelir. Hepsi benim suçum, yanılmışım der. Süheyl ona, hayır öyle bir şey yok der. Kinza Süheyl'den gitmesini ister. Süheyl Kinza'dan kendisini affetmesini ister. Kinza ondan gitmesini ister ve hiçbir şey duymak istemediğini, onu asla affetmeyeceğini söyler. Süheyl Kinza'nın yanından gider ve Kinza ağlar. Yüklediğim yeni videolardan haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayınız.